Selamun aleyküm, yemin ediyorum sinir harbi. Vallahi billahi bir benzin alayım. Ondan sonra bakalım başımıza küçük talihsizlik gelecek mi daha fazla. Tamam abla sus. Abla çok sinir bozucu ya. Navigasyonu bağlayamıyorum. Telefon tutucu öbüründe kaldığı için. Şimdi onsuz da gidemediğimden bir çözüm bulmam lazım. Dedim ki sesi açayım. Ondan sonracığıma. Ya vallahi billahi ya. Kaskın şeyini takmadım, benzinlikte takayım. Arkadaş. Asansöre çıktım. Yani indim aşağıya. Götümü döndüm, anahtarı unuttum fark ettim. Tabii çantanın içinde hep. Bastım, asansör yok. İçeri girdik. Efe dışarı çıkmış. Kaşla göz arasında ya. Hanım da banyoya girmiş ya. Böyle şansınızın, talihinizin, affedersin. Botları çıkar bilmem ne gir. Lan dedim, beni mi deniyorsunuz? Neyse şükür düştük yola. Hoppa.
Navigasyon sesini neden kapattım hatırladım. Sağa dönün, sola dönün, ardından sola dönün, sağa dönün, gak guk falan filan vesaire vesaire. Bakalım nasıl bir gün geçireceğiz. Allah razı gelsin. Efendim neden Hero ile geziyorsunuz sevgili dedeciğim? Sok sok laf sok hadi. Attan indin eşeğe bindin mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Tek silindire mi düştün? 23 beygir neyimize yetmiyor. Kanka durum şu. Sanırım ön tekere bir şey yapmışım. Ya jantı yamulttum ya göbeği dağıttım. Ona bakacaklar. Pazar servisi kapalı. Dün bıraktım. Haftaya cuma yetişmesini ümit ediyorum. Yoksa çok can sıkar yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle saçma sapan bir rota yaptım. Dağ bayır. Ketenlik yaylasına doğru. Bakalım. Ya nasip. Benzinim var aslında. Bence ben benzin almayayım ya. Ne diyorsun? Ya da aldığı kadar alayım. Göstergesi hatalı derim. Oy. Oy. Dedeciğim unutmuş musun ya? Manueli. Manueli unutmuş musun ya? Üstüme gelme. Canı yok kızımızın. Çok iyi ya. <laughs> Vallahi küçücük geliyor. Mobilete binmiş gibi. Bununla nasıl gezmişiz bize? Alışkanlık ya her şey. İnsan var ya çok fena bir varlık ya. Her şeye alışıyor. Sola dönelim. Navi abla sola dön, sola dön, sola dön. 3 kere sola döndü. 3 kere deyince. Hey. Kulaklı Navi ile gitmeyi deneyelim bakalım ya. Bir de böyle bir antrenman olsun. Bakalım en son benzinlikte benzin yoktu.
Bunun offroad'u kendinden açık. Hiçbir ayar yok elhamdülillah. Allah taş gibi makine ya. Şuraya doğru yanaşalım bakalım. Mızı da kapatalım. Ya arkadaş. Tövbe yarabbim yarabbim. Bu salaklık var üzerinde ama dur bakalım hayırlısı inşallah. Eldivenden fermuarı bile hissetmiyorum ya. Bırak debriyajın hassasiyetini hissedeceğimi. Hadi hayırlısı inşallah. Hey. Saldırma ne olur gözün seveyim. Zaten yer yön özürlüyüm. Nereye kaçacağımı bilmiyorum. Siz de yatın. Yatın. Kimseyle işimiz yok. Şöyle gidelim kıyı kıyı. Bir yerden sağa falan döneceğiz herhalde inşallah. Baharı gören halkımız çalışıyor dedeciğim. <laughs> Buradan sağa dön diyeceğim bana. Ha? Sağa dönmeyeceğiz mi buradan?
Sağ, heh. Dakika bir gol bir. Güneybatı neresi amına koyayım ya? Güneybatı neresi Güneybatı? Güneybatı'yı bilen var mı? Sokayım. Dedeciğim bak bu böyle olacak yol boyu, sövmeyelim hiç. Heh. Açacağız bunu böyle. Bakacağız. Onu şuraya sokacağım, az kaldı. Yemin ediyorum. Güneybatı neresi acaba? Şeyciler gibi gözümün önüne sokacağım şimdi. Neresi acaba Güneybatı? Bence güney bu taraf, batı da bu taraf. Götümden uydurayım. Döneceğim ben şöyle. Ha. Bunun güzel yanı bu. Böyle dönebilirsin. Bak bakayım gelen giden var. Bir daha bak. Çok eğlenceli olacağı benziyor. Doğu yönünde ilerleyin. Tamam. 200 metre sonra sağa dön diyor. Dümdüz bak. Adam tavuklarını koymuş. Çitini de koymuş. Biz Çalı Göleti'ne yakın bir yerdeyiz. Bunlar zenginceler. Sağa dön diyor dedeciğim. Evet, ilk hedefimiz inşallah Çalı Göleti. Bakalım. Heh, buraya çıkmaya çalışıyorduk. Bakalım var mı gelen giden? Var ama çok arkada. Biz o zamana gideriz. Burada bir köpecik oluyordu. Hala burada mı bilmiyorum. Allah kerim diyeceğiz. Selamünaleyküm. Hav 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 bir şeyler dedi ama artık efendim bu yolun sonu gölet inşallah. Hedefimiz hafif solda. Bir gölete bakarız dedi. Sonra şu yoldan çıkacağız inşallah. Ha, köpek dostlar burada. Gördüğünüz gibi Çalı Göletimiz burası. Turistik bir yer olup içine sıçmadığımız sürece memleketin her yeri gibi çok güzel. Yılans. Hop.